Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün bugün ne yapıyoruz videoda gördüğünüz gibi. Ama ilk soğanlarda neler oldu, neler bitti ona konuşacağım. Çünkü video yayınlamayalı bir on gün falan oldu galiba. Yani bir haftaya geçtiğine çok eminim. Yine aramızı birazcık kapatmaya çalışacağım. Yine bir şeyler anlatacağım size. Hayatımda neler <laughs> oldu, en son neler bitti falan. Ben yine ee, bir küçük bir seyahate çıktım. Arkadaşımın yanına gittim Yenice'ye. Yenice'de daha ilk gün, bakın bir İzmir gezisinde başıma geldi ilk gün bir olay. Bir de Yenice gezisinde. İzmir gezisini biliyorsunuzdur. Onun hakkında video çektim hatta. İlk gün İzmir'e gittiğimde ayağımı burkup yani ayağımı o kadar, o kadar çok incittim ki. Böyle bütün İzmir tatilim boyunca ayağım davul gibi gezdim. O ayağa rağmen gezdim. İzmir'in tadını <laughs> çıkarmaya çalıştım. Yani neyse iğne falan yaptırdım. O biraz acımı azalttı ama ondan sonra bu seyahatimde ise ilk gün cüzdanımı kaybettim. Geldim tamam Yenice'ye indim. Paramı verdim, şeyimi verdim. Arkadaşımın yanına gittik, evine gittik, yemek yedik, içtik, şey yaptık. Sonra dışarı çıkacağız. Dışarı çıkacağız ve ben birden cüzdanımı bulamadım hiçbir yerde. Dedim hayır, bu başıma gelmesin. Yani bu hayır. Bu başıma gelmesin. Sonra biz her yerde tabii ki cüzdanı arıyoruz. Şeye baktık, arabaya baktık, gittik tekrar garaja baktık. Garajdaki herkese sorduk. Aklıma bir seçenek geldi. Aklımın ucunda bir şey vardı. Arkadaşımın komşusunun bir köpeği var ve o kadar hareketli ki. O kadar hareketli ki böyle üstüne atlayan köpekler var ya, böyle çok heyecanlı, heyecanlı, heyecanlı gelir, sevmeye çalışırsınız, böyle ayağınızın dibinde dolanır falan. Öyle bir köpek. Yani üstümüze atlıyor, ondan kaçmaya çalışıyoruz. Yerde ıslak, üstümüz çamur olmasın diye. Aa, meğersem ben o köpekten kaçayım derken akşam cüzdanımı düşürmüşüm. <laughs> Düşürmüşüm akşam cüzdanımı. Ve köpek de cüzdanı bulup arka bahçeye götürmüş. Neyse arkadaşım sabah kalktık, kahvaltımızı ettik. Ben işimi, işimin başına geçtim, işimi halledeceğim. Arkadaşım balkona çıktı. Balkona çıktığında koşarak Emre cüzdanını buldum falan diye bağırmaya çıktı. Dedim ki aklımın ucundaydı. Bu seçenek aklımın ucundaydı. Ama ben her şeyimi iptal ettirmişim, böyle hazırlanıyorum artık. Yani kartlarımı falan tekrar şey yapmaya. Meğersem köpek gerçekten bulmuş akşam ve arka bahçeye götürmüş. Cüzdan kullanılmayacak haldeydi ama içindeki hiçbir şeye zarar gelmemişti. O yüzden sadece yeni cüzdan alacağım bu aralar. En son hayatımda maksimum eforla şey yaptığım durum buydu. <laughs> Yani hayatımdaki değişiklik buydu. Ama güzeldi ya, çok güzeldi. Son gün on kilometre falan yürüdük, dağa çıktık. Ne alakaysa dağa çıktık falan. Kar yağdı. Eğer Instagram'ı takip ediyorsanız zaten bunların hepsinden haberdarsınız. Neyse, biz yavaştan konumuza geçelim. Son zamanlarda TikTok'ta şöyle bir akım başladı. Ee, Küçüklüğümle birlikte, küçüklüğümle kahve içmeye çıktık. Küçük benle, yani önceki halimle, önceki Küçük halimle kahve içmeye çıktık. Yani küçüklük halimle kahve içmeye gidiyoruz, tamam mı? Anladınız. Ben anlatamadım ama anladınız siz. Böyle sanki eskiden nasıldım, şu an nasılım ve eskideki halim beni gördüğünde bana ne der e, tarzı konuşmalar yapacağız hep birlikte. Yani eski Emre ile karşılaştım, eğer bir kafede buluşmaya gitmişsek yani büyük olasılıkla ikimiz de böyle yirmi dakika, bir on dakika, yirmi dakika erken gelmiş oluruz. Çünkü küçüklüğüm hakkında kendime değiştirmediğim tek şeylerden bir tanesi bu olabilir. Bazı şeylerden bir tanesi bu olabilir. İkimiz de büyük olasılıkla erken gelirdik. Yani buluşma saati yedi mi? Biz kesin altıyı kırk geçe falan orada olurduk ikimiz de. Çünkü ben hala ama hala insanları bekletmeyi pek sevmem. Ee, böyle veya bu iş hayatımda da böyle. Eğer bir yere gideceksem işle alakalı ya halletmem gereken bir iş, bir şey varsa oraya erken giderim. Bana beklemek daha cazip geliyor. Hani son anda böyle koştur koştur, koştur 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 bir şeyler yapmaktansa bana orada beklemek, böyle ne bileyim nefesimi e, hafifletmek bana daha güzel geliyor. Hani son anda bütün enerjimi oraya yetişmekte harcamaktansa beklemek bana daha güzel geliyor. Sonra başladık, şimdi neler sipariş ederdik. Ya eski ben, eski küçüklüğüm büyük olasılıkla sade, sert şeyler içerdi. Küçüklüğüm çünkü yani şu an yaşlandığım için biraz sütlü şeyler içmem gerekiyordu. O büyük olasılıkla filtre kahve ve americano söylerdi. Ben ise laktozsuz, laktozsuz latte söylerdim. Çünkü yaşlandım artık. Yani sade şeyler içemem, sade şeyler içmiyorum akşamları falan. Ama gerçekten öyle yani artık böyle daha çok latte'ye, daha çok sütlü şeylere, eğer geçse, saat geçse birazcık sadeden kaçınmaya <laughs> çalışıyorum. O kadar da yaşlıysam, ne kadar yaşlıysam birazcık buraya kaymış durumda olabilirim yaşlandığım için. Yani küçüklüğümden beri böyle aklımda bir şeyler vardı. Hani böyle daha çok ben kendi başıma müzik söylemeyi, şarkı söylemeyi çok severdim. Ve bunu küçükken böyle insanlarla paylaşmak çok isterdim ben. Yani büyük olasılıkla bunu yapıyor muyum bana sorardı. Ben de ona derdim ki şu an YouTube kanalım var. Şu an insanlarla bir şeyler paylaştığım, bir Türkçe, iki yabancı YouTube kanalım var ve gerçekten insanlar, insanlarla bir şey paylaşıyorsun. Müzik olmasa da insanlarla bir şeyler paylaştığımı söylerdim. Ama şunu söylerdim, liseye geçtiğimde müzik yarışmalarına katılacaksın. Müzik hocasının sana diretmesiyle e, müzik yarışmalarına katılacağını söylerdim. Yani ufaktan bunu da gerçekleştirdiğini söylerdim aslında. Bana daha sonra soracağı şey, e, insanlar hayır diyor diyebiliyor musun artık? İnsanlar hakkında endişeleniyor musun? Yani çünkü küçük Emre'nin bu hakkında endişelendiği çok şey vardı. Çünkü ben insanlara hayır diyemezdim. Yani insanlara hayır diyemezdim. Bunun için Lisede e, rehberlik hocasına falan gittiğimi, e, gittiğimi hatırlıyorum bunun hakkında. Hocam ben kimse hayır diyemiyorum tarzı bir savla gitmiştim e, rehberlik hocasının yanına. Ama artık bunun hakkında endişelendiğini düşünme. Yani bunun hakkında endişelenme derdim ona. Çünkü artık evet insan sinir etse de seni, yani çok çok sinirlensen de bazı şeylere, artık insanların ne düşündüğü umurumda olmadığını söylerdim. Hani en azından bunu birazcık aştığımı söylerdim ona. Hani bunun hakkında endişelenmemesi gerektiğini söylerdim. Bana büyük olasılıkla hayatında biri var mı diye sorardı. <laughs> Çünkü küçük Emre böyle e, geriye dönüp baktığımda hayal kurduğu şeylerden bir tanesi de işte kend, e, bir eve çıkmak, kendi veya sevdiği insanla dizdiği e, mobilyaların içinde belki de bir evcil hayvanla birlikte e, yaşadığını hayal ederdi. E, veya hayatında biri var mı diye sorardı. Ben ona derdim ki yok. <laughs> Ama bunun hakkında endişelenmemesi gerektiğini söylerdim. Çünkü hala o hayalinin e, hayaline çok yakın olduğunu söylerdim aslında. Yani en azından yarısını, yarısını gerçekleştireceğini çok yakın olduğunu söylerdim. Um, küçüklüğüm hakkında ba- endişelendiğim bazı şeylerden bir tanesi de ben boyumu çok takardım. Yani boyumun e, diğer yaşıtlarıma göre kısa olmasını, şey olmasını falan çok takardım bu arada. E, meğersem, meğersem giyinmeyi bilmiyormuşum. <laughs> Boyuma göre kilomun fazla olduğunun a, şeyinde değilmişim büyük olasılıkla. Bunun hmm, nasıl diyeyim, farkında değilmişim. Meğersem bununla alakalı ve özgüvenle alakalı bir durummuş. Ben, ben küçükken gerçekten özgüvensizdim. Kendime çok içime kapanık, bazı şeyleri konuşamayan, şu, şu olayı yapamayan bir insandım. Ve artık bunun geçtiğini, artık kendime güvenimin geldiğini, insanlarla çok rahat konuşabildiğimi ve tanışabildiğimi söylerdim ona. Yani aramızdaki böyle şeyler gerçekten çok tatlı atışmalar olabilirdi. Kendimle kahve içmeye çıkmak isterdim bu arada. Şu an yaptığım, kendi başıma gerçekten yapmaya keyif aldığım şeylerin bir tanesi bu. Dışarı çıkıp gezmek, dışarı çıkıp kahve içmek, kitap okumak. Bunları şu anda yalnız başıma yapmayı seviyorum. O yüzden zevkli olabilirdi. Siz de alta yazabilirsiniz bununla alakalı şeyler. Şu an TikTok'ta falan bayağı ünlü. Ben de bu akım çok tatlı olabilir deyip YouTube'a çekmek istedim. Umarım eğlenmişsinizdir benimle birlikte. Altı yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bye. Görüşürüz.